Bu anlaşma Mısır'ın büyük kralı Güçlü Ra'nın oğlu Mısır'ın efendisi ikinci. Ramses ile Hatti ülkesinin büyük kralı Cesur Hattuşili arasında...
Hepsini okuyacak mısın İzzet?
Sona geldim hocam, barışıyorlar şimdi.
Ha, hadi bakalım.
Ebediyete kadar sürecek iyi bir barış ve kardeşlik ilişkisi kurmak amacıyla yapılmıştır. Ya bu Kadeş Anlaşması süper değil mi hocam ya?
Evet. İnsanlığın yazdığı en güzel metinlerden birisi.
Hocam adamlar hem ilk yazılı barış anlaşmasını yapmış, üstüne akraba olmuşlar. İkinci Ramses Hattuşili'nin kızıyla evlenmiş.
Helal olsun onlara. Umarım kız da mutlu olmuştur o işten.
Vallahi tarih o kısmına değinmemiş hocam.
Değil mi?
Kızım arama beni diyorum. Niye anlamıyorsun ya? Ağlama ya. Ağlamak nedir ya? Bak benim bir ara gönlüm sana kaydı. Ama baktım olmuyor. Gönlüm geri evine döndü yani.
Hayır.
Evine döndü derken misal konuşuyorum. Misal konuşuyorum derken örnek olarak yani. Ya ağlama ya. Ağlama. Bana da uzun uzun mesajlar atma. Bak ben seni kırmak ist... Selam hocam. Ne yapıyorsun lan kepçe?
Yüzüne kapatan kimdi?
Kim? Ha Eyşan ya. Bitti diyorum anlamıyor.
Bitti mi gerçekten?
Ya gönlüm bir ara ona kaydı. Ama sonra evine...
Onu duyduk, onu duyduk. Çok iyi bir metafordu.
Metafor mu?
Ayrıldınız yani.
Ayrıldık hocam, bitti.
Hmm. Ee, özgür hayat nasıl gidiyor?
Çok güzel hocam. Bu sabah bir uyandım, bütün yüklerimden kurtulmuşum. Kuşlar gibi hafiflemişim yani.
Ve uyanır uyanmaz kızı bıraktın.
Ya o benim kendime karşı yaptığım bir kandırmaca gibi bir şeydi yani. Yoksa benim kimi sevdiğimi herkes biliyor.
Hmm.
Merhabalar.
Canım nini gelmiş, nini gelmiş.
Babacığım.
Canım. Hmm. Nasılsın?
İyiyim babacığım, sen?
Seni görünce yüzümde güller açıyor.
Belli oluyor biliyor musunuz hocam?
Öyle mi?
E, e, biz çıkalım mı o zaman? Biz çıkalım kerevetine. <laughs> Metafor gibi bir şey
Kerevet mi?
Geç.
böyle.
Metafor ne o?
Geçeyim babacığım.
Ya bir şey diyeceksin ama demek istemiyorsun.
Ne diyeceğim?
Ben Özgür'le konuştum.
Ha öyle mi? Ee nasıl gittin?
Orta şekerli diyelim.
Ha.
Mısra'nın fotoğrafını gösterdim ona.
Ya.
Yani çok çaktırmamaya çalıştı ama bence etkilendi.
Güzel. O yanaklara kimse dayanamaz.
Bence de.
Peki sonuç?
Sonuç, yani pek bir şey söylemedi ama en azından artık üçümüz oturup konuşabiliriz. Çünkü ona şey dedim.
Ne dedin?
Eğer sen kan vermeyi kabul edersen ben de kliniğe yatmayı kabul edeceğim dedim.
İşte benim minim, işte benim kızım. Aferin sana. Aferin sana.